Merhaba arkadaşlar. Mezopotamya uygarlıklarından devam ediyoruz bugünkü videomuzda. Akatlar'da kalmıştık. Akatlar sevgili arkadaşlar milattan önce iki bin üç yüz, milattan önce iki bin yüz elli yıllar arasında yaşamışlardır. Arabistan'dan gelip Orta Mezopotamya'ya yerleşen Sami kökenliler tarafından kurulmuştur. Yani Arabistan'dan gelmiş, Orta Mezopotamya'ya yerleşmiş. Kim kurmuş bunu? Sami kökenliler. Bunlar Sargon döneminde devlet olmuşlar ve Mezopotamya'ya hakim olup e, başkentleri Akad ya da Agade olmak üzere Ön Asya'daki ilk imparatorluğu kurmuşlardır. Sümerler Orta Asya kökenliydi. Bunlar Sami kökenli. Onlar Orta Asya'dan, bunlar Arabistan'dan gelmiş, yerleşmişti. Bunlar Sargon zamanında devlet olmuşlar ve Ön Asya'daki ilk imparatorluk bu Akadlar. Sevgili arkadaşlar, Akadların Sargon'un torunu Naramsin kendisini Akad tanrısı ve dünyanın dört bir yanının kralı ilan ederek kendisini tanrılaştıran ilk kral olmuştur. Kendisini tanrılaştıran ilk kral Sargon'un torunu Naramsin'dir sevgili arkadaşlar. Ve bu olaydan sonra, yani Naramsin'in kendisini Akad tanrısı ve dünyanın dört bir yanının kralı ilan etmesinin ardından Akadlar teokratik monarşi ile yönetilmiştir. Naramsin'in Anadolu'ya seferler düzenlediği ve yaklaşık on yedi kral ile savaştığı e, belgelerde e, söylenmektedir. Gene Ön Asya'daki ilk imparatorluktur demiştik ya. Bunun dışında ilk daimi ve düzenli ordular da Akadlar tarafından kurulmuştur sevgili arkadaşlar. Akadlar çok tanrılı bir din anlayışına sahip, tıpkı Sümerler gibi. Bunlar da çok tanrılı bir e, din anlayışına sahip. En önemli tanrıları bunların da Güneş tanrısı Samaş, Ay tanrısı Sin ve Venüs tanrısı Astar, Akadların en bilinen tanrıları arasındadır. Bunlar da gene Sümerlerin kullandığı çivi yazısını kullanmışlar ama dil olarak Sümer dilinden farklı Akadcayı kullanmışlardır sevgili arkadaşlar. Akadlar dönemi Anadolu'daki eski Tunç çağının genç, geç, genç diyorum pardon, geç dönemine denk gelir. En önemli eserleri de Zafer Anıtı'dır sevgili arkadaşlar. Gene e, Mezopotamya uygarlıklarından birisi Babiller. Babiller de gene Sami kökenlidir. Onların bir kolu olan Amurrular tarafından başkent Babil olmak üzere gelmiş devlet kurmuşlardır. İki tane Babil devleti kurmuştur. Birinci Babil, ikinci Babil. Birinci Babil devletinin en güçlü hükümdarı Hammurabi'dir. Hammurabi dine dayalı devlet anlayışını bırakmış, yerine gücünü ordudan alan mutlak bir krallık kurmuştur. Tabi Tanrı Kral anlayışının yerini de hayırsever kral anlayışına bırakmıştır. Yani tamamen yönetimde ciddi bir değişiklik yapmıştır. Birinci Babil Devleti Milattan önce altı yüz on ikide Hititler tarafından yıkılmıştır. Daha sonra ikinci Babil Devleti kuruluyor ki bu ikinci Babil Devleti'nin de en önemli hükümdarı Nabukadnezar'dır. Nabukadnezar milattan önce beş yüz seksen altıda Kudüs'ü almış ve Yahudileri buradan sürmüştür. İkinci Babil Devleti'ne Persler son vermiş ve bu Yahudileri yurtlarına geri döndürmüşlerdir. Bu dönemde sevgili arkadaşlar Babillerle ilgili şunu söyleyebiliriz. Babil Kralı Hammurabi ceza, mülkiyet ve ticaret alanlarında en gelişmiş kanunları yapmış. Yazıya geçirilen bu kanunlar Sümer kanunlarına göre daha ağır olmuş ve aynı zamanda kısas ilkesi uygulanmıştır. Yani burada e, kısas ilkesi var. Sümer kanunlarına göre daha ağır kanunlardır Hammurabi kanunları. Tabi Babiller de Sümerlerden, Sümer tanrılarından etkilenmişler. E, ve onlarda da çok tanrılı bir din anlayışı var. Ve gene bunlarda da Sümerler'de olduğu gibi zigguratlar inşa edilmiştir. Bunların da en önemli tanrıları Marduk'tur. Babillerin bir özelliği sevgili arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin yüz ikinci ayetinde Babillerden söz edilmiştir. Bakara suresinin yüz ikinci ayeti Babillerden söz eder. Yani Kur'an'da geçen kavimlerden biridir. Babiller de astronominin gelişmiş olduğunu, bunların e, gök cisimlerini incelediklerini ve bu incelemeleri sonucundaki e, bulduklarını, buluşlarını da tabletlere kaydettiklerini biliyoruz ki bu anlamda gök cisimlerini inceleyip tabletlere kaydeden ilk de Babiller olmuştur. Babillerin geçim kaynakları sevgili arkadaşlar tarım ve ticarettir. Gene Babillerden günümüze gelen çok önemli, kimisi günümüzde hala tartışılan, dünyanın yedi harikası içerisinde yer alan unsurlar Babillere aittir. Mesela Babil kralı Nabukadnezar, eşi Medes kralının eşi Amitis için Babil'in asma bahçelerini yaptırmıştır ki Babil'in asma bahçeleri antik dönem unsurlar içerisinde dünyanın yedi harikası arasında değerlendirilir. Gene Tanrı Marduk için yapılan ve yüksekliği yaklaşık doksan metreyi bulan Babil kuleleri de bu döneme ait önemli unsurlar arasında sayılabilir sevgili arkadaşlar. Elamlar var gene o Mezopotamya. Fakat Elamları şöyle milattan önce üç bin, milattan önce altı yüz kırk yıllar arasında yaşamışlar ama Mezopotamya'nın dışında bunlar. Sümerlerin doğusunda yaşamış Elamlar ama onları da gene Mezopotamya uygarlıkları içerisinde incelemiş bilim adamları. Yani Elamlar aslında Mezopotamya'nın dışında, Sümerlerin doğusunda yaşamışlar ama Mezopotamya uygarlıkları içerisinde ne yapılmıştır? İncelenmiştir. Bunların kökenlerinin Sami ya da Arami olduklarına dair iddialar vardır. Yani e, kimi bilim adamları Sami kökenli, kimileri Arami kökenli olduklarını söylüyor. Bunlar Kerha ve Karun ırmaklarının geçtiği bölge, yani İran'ın güneybatısında yaşamışlar e, ve şehir devletleri şeklinde örgütlenmişlerdir.
Bu şehir devletlerinden Sus şehir devletinin prensi diğer şehir devletlerini ele geçirmiş ve merkezi Sus olan e, Elam Krallığı'nı kurmuştur. Elam sevgili arkadaşlar Asurca'da yüksek ülke anlamına gelir. Az önce dedik ya Babiller Kur'an-ı Kerim'de geçer. Bu da Elamlar da İncil'de geçen krallıklardan biridir. İncil'de de Elamlardan söz edilir. Şimdi Elam dili e, birçok dilden hiçbir bağlantısı olmayan, yani herhangi bir dille ilgisi, akrabalığı olmayan bir dil, yani izole bir dildir. Dilleri o anlamda bir herhangi şu dile benzer, bu dile benzer diyemiyoruz. İzole bir dildir. Akrabalığı tespit edilememiştir başka dillerle. Sümer çivi yazısını kullanmıştır Elamlılar. Bunlarda da çok tanrılı bir din anlayışı hakimdir Elamlarda ve Elamların baş tanrısı da Şuşinak'tır. Elamların baş tanrısı da Şuşinak'tır sevgili arkadaşlar. Tabii Elamlar tarihi süreçte farklı devletlerin hakimiyeti altına girmiş ama en son Elam devletine, Elamlılara Asurlular son vermiştir sevgili arkadaşlar. Mezopotamya uygarlıklarından biri de sevgili arkadaşlar Asurlular. Milattan önce iki bin yüz, milattan önce altı yüz dokuz yıllar arasında hakim olmuşlar Asurlar. Bunlar Arabistan'dan gelen Sami kökenlilerle Orta Asya kökenlilerin karışmasıyla ortaya çıkmışlardır. Biliyorsunuz demiştik ki mesela Sümerler Orta Asya kökenli kavimlerdir. Orta Asya'dan gelmişlerdir. Samiler de Arabistan'dan gelmişti. Bu Asurlar da bir taraftan Orta Asya'dan gelen kavimler, bir taraftan da Arabistan'dan gelen kavimlerin karışmasıyla ortaya çıkmıştır. Bunlar yukarı Mezopotamya'da yaşamış ve askeri e, güce dayalı bir imparatorluk kurmuşlardır ki başkentleri Ninova şehridir. Bunların en önemli kralları Tikulti Ninurta ve Tiglat-Pileser'dir. Birinci Salman Asser döneminde bunlar Doğu Anadolu'ya akınlar düzenlemişlerdir. Ve Asur Devleti Keldanilerin saldırıları sonucu yıkılmıştır. Bu Keldaniler kim arkadaşlar? Asur Devleti'ne son veren Keldaniler. Bunların e, Batı Savi, e, Sami kavimlerinden Aramilerin bir kolu olup isimlerini yaşadıkları Kalde bölgesinden alan bir kabileler topluluğudur Keldaniler. Daha sonra Hristiyan e, olmuştur bu topluluk Keldaniler. Bunların e, ekonomileri tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Asurluların ticaret kolonileri kurmuşlardır. Özellikle kara ticaret kolonileri ve zaten hani bir önceki şeyimizde söylemiştik. Anadolu'ya Sümer e, yazısını Anadolu'ya taşıyan Asurlu tüccarlardır ve Asur tüccarlar aracılığıyla yazı Anadolu'ya gelmiştir. Ve Anadolu'da ilk yazılı belgelerde Kayseri Kültepe'de demiştik ki Kaniş Karum'unda bulunmuştur. Bu arada Karum e, pazar yeri demek, alışveriş merkezi anlamında kullanılır. Bir de şey var, Vabartum var. O da gene e, küçük pazar anlamında kullanılır, Vabartum. Şimdi e, Asurlar başkentleri Ninova'nın etrafını yüksek surlarla çevrili büyük saraylarla donatmışlardır. Heykelcilik gelişmiştir, kabartmaları ünlüdür ve hatta e, Asur kralı Asurbanipal tarihte ilk arşivcilik ve kütüphaneciliği başlatarak dünyanın ilk kütüphanesini Ninova'da kurmuştur. Dünyanın ilk kütüphanesini Ninova'da kurmuştur sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi Mezopotamya uygarlıklarından söz ettik. Sümerler, Babiller, Elamlar, Akatlar ve Asurlardan söz ettik. Şimdi geldik Anadolu uygarlıklarına. Anadolu uygarlıklarından önce Hurrilerle başlayalım sevgili arkadaşlar. Hurriler milattan önce üç binlerde Mardin merkez olmak üzere Güneydoğu Anadolu'da yaşamışlardır. Mardin merkez olmak üzere Güneydoğu Anadolu'da milattan önce üç binlerde yaşamışlardır. Dilleri Ural-Altay dil grubundan olan Hurrilerin Urartularla akraba olma ihtimalleri oldukça yüksektir. Yani Urartular Hurrilerin bir devamı niteliğindedir sevgili arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu'da Mezolitik ya da Epipaleolitik dönemde Neolitik dönemin kalıntılarının tamamına yakını kime aittir? Hurrilere aittir. Hurriler sevgili arkadaşlar milattan önce bin beş yüz elli ile bin üç yüz elli yıllar arasında başkentleri Urfa ve Mardin arasında olduğu tahmin edilen Vaşşugani merkez olmak üzere Musul ve Kerkük'ü de içine alan bölgede e, ta Doğu Akdeniz'e kadar uzanan Mitanni Devleti'ni kurmuşlardır. Hurrilerin bir de Mitanni Devleti var, bin beş yüz elli milattan önce bin üç yüz elli tarihleri arasında hüküm süren. Tabi bu Mitanni Devleti Hitit Kralı Şuppilulima'nın baskıları sonucu bu Hititlere bağlanmış ve Hititlerle Asurlular arasında tampon bir bölge haline gelmiştir Mitanni Devleti. Daha sonra bunlar da tıpkı Hititler gibi milattan önce bin iki yüzlerde meydana gelen Ege göçleri sonucunda ne olmuştur? Yıkılmıştır. Bir diğer Anadolu'da Gaşkalar ya da Kaşkalardan bahsedelim. Bunların kökenleri hakkında net bir bilgi yok. Bunlar Hitit Devleti'nin kuzeyinde oturmuşlar. Karadeniz bölgesine milattan önce ikinci binde egemen olmuşlardır. Sinop'un batısı, Giresun arasında kalan bölge Tosya, Merzifon, Amasya, Tokat, işte Koyulhisar, Şebinkarahisar, bu bölgeler yerleşim e, alanları ve yoğun etki alanları olduğu söylenebilir bu Gaşkaların ya da Kaşkaların. Bunlar Hititlerle uzun ve zorlu mücadeleler vermişler ama aralarında bir siyasi birlik oluşturamamışlardır. Bunlarla ilgili bilgiler Hitit kaynaklarından öğrenildiği için Hitit kaynaklarında kesilince biz bunların geri kalan dönemiyle ilgili e, bilgi maalesef edinemiyoruz. Gene Anadolu'daki şeylerden biri Palalar. Bunların milattan önce üçüncü binin sonlarında göç yoluyla Anadolu'ya geldikleri tahmin ediliyor.
Bunların e, haklarında çok fazla bilgi sahibi değiliz. Pala toplumunun Hititlere ve Luvilere olan benzerlikleriyle dikkat çektiklerini biliyoruz. Bu benzerlikler dil ve kültür konusunda olmakla birlikte özellikle Hitit ve Pala toplumları arasında sıcak siyasi ilişkilerin e, seyretmesi de dikkat çekicidir. Şimdi yazılı kaynaklar henüz e, iki toplum arasındaki ilişkinin türünü e, kesin bir dille ifade etmekten uzaktır. Yani biz e, onun için bunlarla ilgili çok net bir şey söyleyemiyoruz. Bugün için Hint Avrupa halkı kabul edilen bu Pala toplumu güney sınırı boyunca Hititler ile dil ve kültür açısından büyük benzerlik göstermişler. Pala dilinde yazılmış metinlerin az ve bu halk hakkında bilgi veren vesikalar yalnızca milattan önce on dördüncü ve on üçüncü yüzyıllara toplanmış olsa da Hitit ve Pala toplumlarının ortak bir kökten geldikleri kabul edilebilir bir sonuçtur. Yani bunlarla ilgili belgeler çok az olsa da Palaların Hititlerle aynı kökten geldikleri, köken itibariyle birbirine çok yakın oldukları kabul edilebilir bir sonuçtur. Sadece kültürel etkileşimle açıklanmayacak bu iki toplum arasındaki benzerlikler belki de soydaşlık ilişkisi sebebiyle siyasi, dini birçok alanda yakın ilişkilerin kurulmasına sebep olmuştur diyebiliriz. Hitit devletinin zayıfladığı dönemlerde genellikle ayaklanan diğer vasal devletlerin aksine bilinene göre Pala, Palalar her zaman için Hitit devletine sadık kalmışlardır. Hitit devletine sadık bir eyalet olarak varlık göstermişlerdir diyebiliriz. Gene e, Lukkalar var. E, sevgili arkadaşlar, günümüzde Teke Yarımadası'nın antik çağdaki adı Likya'dır. Milattan önce üç binlerde bölgeye gelen Lukkalardan dolayı bu bölgeye Likya adı verildiği söylenir. Lukka ülkesinde çeşitli kentler bulunmakta. Bu, bu kentler arasında e, siyasi ve kültürel ortaklık içinde olan insanlardan meydana gelen beylikler oluşturmuştur. Bunlar korsanlık faaliyeti de yürütmüşler. E, ve boyun eğmeyen, bağımsız ve çıkarları doğrultusunda hareket eden bir topluluk olduğu bilinir Lukkaların. Hattiler Lukka ülkesinde geçici bir hakimiyet kurmuştur ama bu hakimiyet geçicidir. E, Lukkaların Hitit diline yakın bir dil konuştukları da bilinir sevgili arkadaşlar. Hattiler e, gene Anadolu'daki uygarlıklardan biri. Bunlar milattan önce iki bin beş yüz, milattan önce bin yedi yüzlerde gene Anadolu'ya göçler sonucu geldikleri tahmin edilen bir topluluktur. Kültür, inanç vesaire noktalarında Hititleri etkilemişlerdir. Hatta Hititleri etkileyen bu Hattilerin onlardan ileri bir düzeyde oldukları da ne yapılır? Bilinir sevgili arkadaşlar. Milattan önce üçüncü binin Ortalarından itibaren krallıklar, beylikler halinde idare edilmişlerdir. Bir çeşit şehir devleti olan bu krallıklar zaman içerisinde teker teker Hititlerin eline geçmiştir. Peki Hattiler neye inanırdı? Hattiler çok tanrılı bir din anlayışına sahiptir ve tanrılarını antropomorf yani e, insan şeklinde tasvir etmişlerdir. Müzikle ilgilenmişlerdir. Hatta müzikle ilgili e, eserler, edebi eserler bırakmışlardır Hattiler. Gene sevgili arkadaşlar, e, Anadolu'da sıklıkla gördüğümüz boğa figürleri ve güneş kursları da gene Hattiler dönemine aittir. Evet, Anadolu'daki en önemli uygarlıklardan biri Hititler. Şimdi Hititler Anadolu'ya nasıl geldiler? Bu konuda farklı görüşler var. Bir tanesi Kafkaslar üzerinden geldiğine dair. Bir tanesi Boğazlar üzerinden. Bir tanesi alttan Kuzey Suriye üzerinden ve bir tanesi de bunlar göçle gelmedi, zaten Anadolu'nun yerli halkıdır diyenler. Yani dört tane farklı görüş var. Kafkaslar üzerinden, Boğazlar üzerinden, Kuzey Suriye üzerinden geldiğini söyle, göç yoluyla geldiğini söyleyenler var. Bir de Anadolu'nun yerli halkı olduğunu düşünenler var. Şimdi Hititlerin kullandıkları dilin kelime hazinesinin içinde Sümerce, Hurrice, Akatça, Hattice ve Anadolu'nun yerli kavimlerine ait birçok sözcüğe rastlamak mümkündür. E, bu da e, Hititlerin Anadolu'nun yerlisi bir kavim gibi Anadolu'da çok uzun süre diğer kavimlerle iç içe yaşayıp kaynaştığını da bize gösterir bu anlamda. Yani dilinde bir sürü farklı Anadolu'daki unsurlara ait kelimeler var. Şimdi Asurlu kolonistler Anadolu'yu terk ettikten sonra Kuşşara kralı Anitta şehir beylikleri şeklindeki Hititleri Nesa, Kaniş ya da Kültepe başkenti olmak üzere merkezi hale getirdi. Daha sonra Hattuşili başkenti Hattuşa'ya yani Boğazköy'e taşıyarak Kızılırmak yayı üzerinde Hitit devletini kurmuştur. Şimdi e, hemen burada şunu belirteyim. Hatti dilinde Labarna unvanını taşıyan ve Hititlerin ilk kurucusu sayılan birinci Hattuşili'dir. Bunlar Anitta, e, Kuşşara Kralı Anitta ilk kez bunları başkent Kültepe'de birleştirdi ama Hattuşili Hattuşa'da e, asıl devlet kurdu. Onun için Labarna unvanını taşıyan ve Hititlerin ilk kurucusu sayılan kimmiş? Birinci Hattuşili'dir. E, Labarna da sevgili arkadaşlar Hatti dilinde hükümdar anlamına gelmektedir. Önce şehir devletleri şeklinde kurulmuşlar. Milattan önce bin dört yüzlerde bunlar imparatorluk haline gelmişler. Ve milattan önce bin iki yüzlerde Ege göçleri sonucu zayıflamış Bu Hitit İmparatorluğu'nun yerine geç Hitit şehir devletleri kurulmuştur sevgili arkadaşlar. Tabii bu Ege göçlerinden bahsediyoruz. Hitit devletinin çökmesine yol açan unsurun Ege göçleri olabileceği söylenmektedir. Diğer bir iddia ise Anadolu halkını ezen ağır vergi yükünün bir isyana sebep olarak iç ayaklanma yoluyla Hititlerin ortadan kalkmış olabileceği yönündedir. Yani bu dönemin arkasından karanlık bir dönem gelmiş ve bu durum üç yüz dört yüz yıl gibi sürerek geç Hitit şehir devletleri denilen oluşumlara kadar devam etmiştir. Hitit kralı. Hitit kralı aynı zamanda başkomutan, başyargıç ve başrahiptir. Hititlerde krallık çok istisna olmadığı durumlarda, durumlar hariç babadan oğula geçerdi. Ve Hititler sevgili arkadaşlar tanrılarını, şey krallarını öldükten sonra tanrılaştırırlardı. Hitit kralı öldükten sonra ne olurdu? Tanrılaşırdı. Hitit krallarının yanında Tavananna denilen bir kraliçe vardı ki bu Tavananna e, figürünün Hattilerden aktarıldığı bilinir. Ayrıca kral var. Başrahip, başkomutan, başyargıç. Yanında bir Tavananna denilen kraliçe var. Bir de e, önemli konularda oluşacak e, konularda, kararlarda krala danışma görevi yapan ve asillerden oluşmuş bir pankuş adı verilen meclis vardı. Gene pankuş meclisi var ama e, son sözü kim söyler? Kral söyler. Ama yine de kralın birilerinin fikrini alması ilkel de olsa o dönemde demokrasinin varlığını gösterir mi? Gösterir. Sonuçta kralın yetkileri pankuş denilen bir mecliste kısmen de olsa sınırlandırılmış. Son sözü kral da söylese pankuş meclisine danışmıştır. Bu da demokrasinin ilkel de olsa bir varlığıdır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi Hitit tarihinin en önemli siyasi olaylarından biri e, Suriye toprakları için Mısırlılarla yaptıkları Kadeş Savaşı'dır. Savaş o dönemde ikinci Ramses ile Hitit kralı Muvattali arasında başlamış. Yaklaşık on altı yıl sürmüş. Milattan önce bin iki yüz doksan altıda başlamış. bin iki yüz seksende milattan önce bin iki yüz seksende bitmiş. Bittiğinde ikinci Ramses'le üçüncü Hattuşili milattan önce bin iki yüz seksende dünyanın ilk yazılı anlaşması olarak kabul edilen, dünyanın ilk yazılı anlaşması olarak kabul edilen Kadeş Anlaşması'nı imzalamışlardır. Bu da tarih açısından önemlidir. Şimdi Hititlerde daimi ordu yoktur. Hititlerde eli silah tutan herkes asker sayılır. Hititler peki nasıl bir din anlayışına sahip? Hititlerde çok tanrılı bir din anlayışı var sevgili arkadaşlar. Ve en önemli tanrıları, baş tanrıları Teşup ve onun eşi Hepat'tır. Ama bununla bitmiyor. Hititler çok tanrılı bir din anlayışına sahip. Kendi tanrılarının dışında çevre kavimlerin tanrılarına da inandıkları için Hititler döneminde Anadolu bin tanrı ili diye anılmıştır. Kendi tanrılarının dışında diğer kavimlerin tanrılarına da inanmışlar. Dolayısıyla o dönem ne diye anılmış? Bin tanrı ili. Şimdi Hititler tabi Mezopotamya'dan etkilenme var. Mezopotamya'dan aldıkları hukuk kurallarını geliştirmişler ve Anadolu'daki ilk kanunları yapmışlardır. Özellikle ceza ve medeni kanun konusunda o alanda ilerlemişlerdir. Ee, gene Hititler'de Telepinuş'un hazırladığı e, kanunlar köleliği kaldırmaya yöneliktir. Bunu da belirtmiş olalım. Hitit ülkesinde tek dil yoktur. Birden fazla dil konuşur. Dedik ya Asurca'dan, Akadca'dan bir sürü şeyden, Hurrice'den, e, Hattice'den bir sürü şey kelimeye rastlarız dedik. Burada çivi yazısının dışında bir de hieroglif denilen resim yazısı da ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Sevgili arkadaşlar, Hititler tanrılarına hesap vermek amacıyla yapılan bütün işleri anal denilen yıllıklarına kaydetmişlerdir ki bu anallarda objektif tarih yazıcılığının temelini oluşturur. Gerek kabartma sanatı, heykel yapımı, damga mühür yapımı oldukça gelişkindir. Hititlere ait kalıntılar arasında Alacahöyük Sphinx, Boğazköy kabartması, Konya Ereğli İvriz kabartması önemlidir. Hatta bu arada e, Hattuşaş bin dokuz yüz seksen altı yılında e, UNESCO Dünya Kültür Mirası'na dahil edilmiştir sevgili arkadaşlar. Evet, bu dersimizi de burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.